Didim'de güzel bir villanın tanıtımını daha yapmaya geldik. Bu villa gerçekten güzel olmuş. Akbük Mahallesi'ndeyiz. Köşe konum beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu. Havuzlu, otoparklı, full eşyalı dört artı bir villanın tanıtımını yapacağım. Buyurun bakalım.
Hope that you're that someone who always wanted me and always longed to be in a perfect world. You're with me in a perfect world. You kiss me and you feel the thrill. It gives you chills like it does me. You love me in a perfect world. In a perfect world. In a perfect world. In a, in a, yeah. In a perfect world. Ooh, I believe that there's bound to be that person.
Evimize girmeden önce bahçe mobilyalarımız iki ayrı yerde kullanılmış. Oldukça güzel görünüyor ve modern görünüyor. Bahçe peyzaj düzenlemelerimiz yapılmış. yedi yirmi dört kamera güvenliğimiz de mevcut. Bu arada yerden ısıtması ve akıllı sistem paneli de var. Buyurun bakalım. Evet, evimizin giriş katındayız. Bu arada formaliteden çay içiyormuşum gibi yapmak istedim ama bir şakaydı. Bu güzel evin giriş katında çok güzel bir salon mutfağımız, bir yatak odamız, bir de tuvaletimiz var. Evimiz Feng Shui yöntemine göre e, döşenmiş sanırım. Bunu da Eleni arkadaşım bahsetti. Şöyle bir bakın dilerseniz.
And you know we can plan to start out today, yeah, yeah. To live on fantasy, knowing we will be in a perfect world. Oh, you're with me in a perfect world. You kiss me and you feel the thrill, and it gives you chills like it does me. You love me in a perfect, in a perfect world. Ooh, baby, you, you kiss me, yeah, and you feel the thrill, and it gives you chills like it does
Evin birinci katındayız. Bu katta bütün kapılar birbirinden bağımsız olmuş. Eve misafir geldiğinde çocuklarınız ya da siz rahatlıkla banyo alanına geçiş yapabiliyorsunuz ya da alt kata inebiliyorsunuz. Bu katta üç yatak odası, bir ebeveyn, bir ortak kullanım banyosu, bir de full deniz ve doğa manzaralı balkonumuz var.
In a perfect world, you love me. I can dream, and I'm sure I'm hurting no one. I can lean on the hope that you're that someone who always wanted And me, and always long to be in a perfect world. You're with me in a perfect world. You kiss me and you feel the thrill. It gives you chills like it does me. You love me in a perfect world. In a perfect world. In a perfect world. In a, in a, yeah. In a perfect world. Ooh, I believe that there's bound to be that person, yeah, that I need, and I know one thing for certain, yeah. Oh, that you're the one, and we'll have some fun in a perfect world. You're with me in a perfect world. Oh, you kiss me and you feel the thrill, and it gives you chills like it does me.
Kameraman arkadaşım sen deniz ve doğa dedi. Ben de bitişi burada yapmaya karar verdim.
You love me in a perfect world.
Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysem affola. Bu güzel villaya sahip olmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Oh, yeah.
Didim'de ev, daire, arsa gibi yerler almak istiyorsanız her zaman hizmetinizdeyiz.
Yeah, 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 yeah. Can you show that you feel for me the same way?
Takipte kalın.
And you know we can plan to start out today.
Hoşça kalın.
Yeah.